N B A Live Mobile videoma hoş geldiniz. Dün akşamüstü oyuna bir güncelleme geldi. Onun sonucunda üç numara Tracy McGrady ve üç numara yani kısa forvet LeBron James'in tüm takımı olan artı dört boostları pozisyona çevrildi. Diyecek bir kelime bulamıyorum. Ondan sonra iki yüz N B A parasına bin puan verilen paket kaldırılmıştı. Bakalım geri gelmiş mi? Geri gelmiş. Bu güzel. Bunu da alacağım ben. Bu dün kaldırılmıştı ama bugün geri gelmiş. iki yüz çeşide verdik. Daha da harcamayacağım. Bana soru soruyorsunuz. Diyorsunuz ben şu adamı aldım, bu adamı aldım, bunları da alabilir miyim? Ben ona bilemem. Ben yani bana sormayın. En iyi bilen bunu sizsiniz. Bak son iki gün, son iki gün buradan yüz elli puan, bin beş yüz, iki bin iki yüz elli, iki bin beş yüz, beş bin, on yedi bin beş yüz. Bak benim daha herhangi bir sadece coin harcayacağım. Tamam mı? Ya coin bir de bir kere takas. Ben alıyorum mesela iki gün içinde, son gün. Ama ben bunu bilemem ki. Bana soruyorsunuz, şunu alabilir miyim, bunu alabilir miyim? Ben sizin oynadığınız oyunu bilemem ki hangi ustaya aldığınızı. Yani böyle saçma sorularda rica ediyorum sormayın. Ben sizin oynadığınız oyunu bilemediğim için kaç puanınız var, kaç ustaya aldınız. Ben de oynuyorum sizin gibi. Yani hesaplıyorum, diyorum her gün kaçırma, şunu şunu yap. Alırsın. Zaten ben de o dediğimi yapıp oynuyorum, alıyorum. E A altı yüz puana düşürdü takas setinden bin puandı. Bak dün mağazadan iki yüz keşe bin puanı aldı. Bugün geri getirdi. Yani tüm takıma LeBron ve McGrady'ye boost verdirdi. Sonra pozisyona düşürdü. Firmanın sağ solu belli olmuyor ki. Böyle oynayın.
Ben bugün oyuncuları da alacağım. Bir de maç atayım. Konuşarak videoyu bitireyim. Yani global Facebook grubunda da yani millet diyor ki işte oyuncunun boostunu değiştirecekti. Niye böyle yaptı? E çünkü Paul Pierce kartının değeri olsun diye. LeBron müzayedeye de çıkmadı. Çıktığı anda satacağım. Gördüğünüz gibi Brown Holiday bunun eventinin oyuncularıydı. Şu an yok. Bak normalde LeBron'un açılması lazım. Açılmadı. Ben LeBron'u satacağım yani şu an müzayede. E niye satacaksın dersen, jeton ederken satacaksın. Yani yorum gelmiş demiş abi ben jeton kasamıyorum. Şu an yetmiş dört overall'lar varsa elinde etkinliği es geçeceğim diyorsan sat yani, uçuk fiyatlara satıyorlar. Bu etkinlikten önce bin jeton beş bin jetona giden kartlar üç bin, şimdi yirmi bin jetona gidiyor. Ama çöre almıyor. Bence çöre almak ondan daha iyi. Çöre üç milyon jetona gidecek çünkü. Minimum. Hadi lan Yao Ming. Blok attım. Bak blok attım o halde. Elgin Baylor hep kaçırıyor üçlükleri, bu sefer attı. Yani blok attığım topta gitti işte Çin kuvveti. Jeremy'nin Zach LaVine. LaVine alır abi. Adam Magic Johnson. Yani o müzayede fiyatlarına bak, ona göre takıl koçum yani. Ben de müneccim değilim ki, ben de satamıyorum, kasamıyorum. Ben de çok müzayedelerden zarar etmiş bir insanım yani. Yani oyun pozisyona busta çevirdi takım boostlarını. Ya daha ne kadar düşecek oyun onu bilmiyorum.
Zach LaVine. Paul Millsap. Millsap neydi eskiden ya? Al Jefferson, Millsap Utah Jazz'de. Paul George'u da var la adamın. Hakeem Olajuwon ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl seksen yedi top çalmayla nasıl top çalıyorsun? Böyle bir oyun sadece E A yapabilir. Dediğim gibi etkinliği son güne kadar kasın. Zaten beş tane ara ustayı koyup bir tane büyük usta alıyorsunuz. Sonra da baş ustayı alıyorsunuz. on yedi bin beş yüz puan da yapamazsanız zaten etkinliği oynamanıza gerek yok. Şu an etkinliği alabilmeniz için on bir bin puan falan olmanız lazım. O çeşitleri de alsan dört K daha geliyor. on bin puan olursan sekiz yüzü de çeş harcayıp etkinliği oynarsan ya da altı yüz rahat alıyorsun. Daha da basit anlatamam. dokuz bin puansanız şu an etkinliği oynamadan maçlar sıfır duruyor. dokuz bin puansan yine alıyorsun. üç kere çeş alarak üç bin, üç bin, altı bin, dokuz bin, sekiz bin puansan da sekiz yüz keş harcayıp, tabi bu ikili gelirse, ikili gelmezse alamazsın. Yani minimum dokuz bin puanınızın olması lazım. dokuz bin puanınız varsa şu an etkinlikte Curry'i alırsınız. İlk ustalara aldıysanız. Daha da anlatıyorum. İlk usta setini tamamladınız. Birer usta aldınız. İkinci ustalara alıyorsunuz. dokuz bin puanınız varsa mağazadan bu biner puanlık paketi dört yüz N B A parası harcayıp alıp etkinlikleri de iki gün boyu kaçırmadan oynarsanız o mağazadan üstüne bir de o jetonla, coin'le alınan paketleri de alırsanız yüz bine rahat büyük usta Curry'i alıyorsunuz. Daha da açıklayıcı anlatamam. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.